Günaydın, ben Slava S. Demir ve SFit kanala hoş geldiniz. Maratonumuz başlıyor. Bugün pazartesi ve ilk antrenman günümüz. Hatırlatmak isterim ki antrenmanlarımız split antrenman şeklinde olacak. Bugün odaklanacağımız kas grupları göğüs ve karın kaslarımız olacak. Öneri ve uyarıları videonun altında bulunan açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalıma hala abone olmadıysan sağ alt köşede bulunan şurada SFit logosuna tıklayarak abone olabilirsin. Ya da ana sayfada bulunan abone ol butonu kullanarak da bunu yapabilirsin. Eşofmanını ve spor ayakkabını giydiysen bir bardak ya da bir şişe su yanına almayı unutma. Ve %100 hazırım diyorsan hemen başlayalım. Antrenmanımıza ısınma ile başlayacağız. Isınmanın ilk hareketi her zamanki gibi nefes alıp verme hareketlerimiz olacak. Derin bir nefes alıyoruz ve veriyoruz. Aşağıdan yukarıya doğru ısınmada ilerleyeceğiz. İlk olarak ayak bileklerimizi ısıtıyoruz. Ayak bileklerimiz için dairesel hareketleri yapmaya başlıyoruz. Ayağımızı değiştiriyoruz. Bugün karın kasları ve sırt kaslarımızı daha çok çalıştıracağımız için onların ısınmasına daha çok önem vereceğiz. Dizlerle dairesel hareketleri yapıyoruz ve yön değiştiriyoruz. Ve diğer tarafa. Sağ sola eğilme hareketleri yapalım. Ve ileriye yapalım.
Ve son olarak yere doğru da yapalım. Sağ sola üst gövde dönme hareketleri yapıyoruz. Omurgamızı ve belimizi ısıtıyoruz. Kollara geçelim. Omuzlarımızı ısıtmak için geniş dairesel hareketleri yapıyoruz. Ve yön değiştiriyoruz. Dirseklerimizi ısıtalım. Ve yön değiştirelim. Bileklerimize geçiyoruz. Daha önce söylediğim gibi soğuk bilek sakatlığa neden olabilir. Bugün de şınav ve plank tarzı hareketleri yapacağımız için bizim güzel ısınmış bir bileğe ihtiyacımız var. Boynumuz için dairesel hareketleri yapalım. Ve diğer tarafa. Ve ileri geri kafa eğilme hareketi yapalım. Sağa sola da yapalım. Ve statik sağ ve sol eğilme hareketleri yapalım. Artık egzersizlerimize başlayabiliriz. İlk egzersizimiz göğüs kasları çalıştırmış olacak. Bu hareket göğüs kaslarınızı en etkili şekilde çalıştırır ve bu hareketin şöyle bir avantajı var. Bu hareketi yaparken sakatlanmanız hemen hemen imkansızdır. Bu egzersizi yaparken gövdemizi düz tutmak çok önemli. Aynı şekilde boynumuzu sağ sola bakmayın. Kollarımızı önümüzde birleştirdiğimizde nefes alırız, açtığımızda nefes veririz. Egzersizimizi ortalama 20 kere yapıyoruz. Ağırlıksız bu egzersizi yaparsanız tabii ki sayıyı yükseltmeniz lazım. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve son. Bir sonraki hareketimiz klasik mekik hareketidir. Yere uzanıyoruz ve egzersizimize başlıyoruz. Belimizi yerden ayırmamaya özen gösteriyoruz. Düz pozisyonda bile belimiz yerde olmalı. Kendimizi karın kaslarımızı sıkarak kaldırıyoruz. Kafamızı çok ileri getirmiyoruz. Boynumuzu germiyoruz. Mekik hareketimizi de en az 20 kere yapıyoruz. 14, 15, 16, 17, sağa sola bakmıyoruz. 19 ve son. Bir sonraki egzersizimiz plank geçiş hareketi olacak. Bu hareketi dirsek üstü planktan başlayacağız. Dirsek üstü plank pozisyonumuzu alalım ve kendimizi kollara kaldıralım. Bu çok güzel tam vücut egzersizidir. Sırtımızı ve gövdemizi düz tutuyoruz. Kalçamızı çok havaya kaldırmıyoruz. Hareketimizi 20 kere yapıyoruz. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bir sonraki egzersiz için tek dumbbell kullanacağım. Bendeki dumbbelllar 3 kilogramdır. Bir sonraki egzersizimiz daha farklı bir mekik hareketidir. Yere uzanıp bacaklarımızı yukarıya kaldırıp 90 derece açıda büküyoruz. Üst gövdemizi kaldırdığımızda onunla birlikte ellerimizi ileriye getirerek dumbbellımızı da kaldırıyoruz. Gövdemizi kaldırırken nefes veriyoruz. Yere indirdiğimizde dumbbell'ı tekrar göğsümüzü doğru getiriyoruz ve nefes veriyoruz.
Bu egzersizi de 20 kez yapıyoruz. 6, 7, 8, belimizi yerden ayırmıyoruz. 10, 11, 12, 13, 14. Çenemizi çok göğüse getirmiyoruz. 16, 17, 18, 19, 20. Evet, başardık. Bir sonraki egzersizimizde diz üstü şınav ile klasik şınav.
Yaklaşık 12 ila 15 adet dizüstü şınav yapıyoruz. Arkasından 5 adet klasik şınav yapıyoruz.
Egzersizi yaparken gövdemizin düz tutmasına özen gösteriyoruz. Sağa sola bakmıyoruz, boynumuzu düz tutuyoruz. Kalçamızı çok havaya kaldırmıyoruz. 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve klasik şınava geçiyorum. Klasik şınavı 5 tekrar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve bir sonraki egzersize geçebiliriz. Bir sonraki egzersizimiz kitapçık. Bu egzersiz çok güzel ve etkili bir şekilde karın kaslarımızı çalıştırır. Bu egzersizi de 20 tekrar yapacağız. Tempomuzu tutacağız. Bu egzersiz yavaş yapılmaz. Boynumuza ve gövdemize dikkat edeceğiz. Onlar düz olmalı. Ayaklarımızı yere indirmemeliyiz. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Evet, yanmaya başladı. Yapabilirsin. 20. Oh, karın kaslarımız iyi yandı değil mi? Şimdi yaptığımız 6 tane egzersizi sırayla tekrarlayacağız.
Göğüs egzersizi için ben 2 tane 1,5 kilogramlık bilek ağırlığı kullanıyorum. Gövdemizi düz tutuyoruz. Boynumuzu düz tutuyoruz. Sağa sola bakmıyoruz. Ellerimizi birleştirdiğimizde nefes veriyoruz. Ellerimizi açtığımızda güzelce göğsümüzü öne getirip nefes alıyoruz. Egzersizimizi en az 20 tekrar yapıyoruz. Egzersizi yaparken göğsünüzde gerginliği hissetmelisiniz. Hissetmiyorsanız tekniğinizi tekrar kontrol etmelisiniz. 17, 18, 19, 20. Yine geçenki gibi de 20 tekrar yapacağız. Teknikle alakalı şunu hatırlatmak isterim. Beliniz yere yapışık olmalı. Belinizi hiçbir zaman yerden ayırmamalısınız. Çünkü belinizi yerden ayırdığınız zaman tekniğiniz bozulmuş olur ve karın kasları yerine belinize ağırlık vermiş olursunuz. Bu da yanlış bir hareket olur. 10, 11, 12, 13, 14, belimize dikkat. 16, 17, çenemizi göğüse getirmiyoruz. Ve son. Tabii ki de egzersizler esnasında kendini arada bir dinlendirmen lazım. Su içmelisin, nefes almalısın. Kendine, kendi gücünü dengeli kullanmaya dikkat etmelisin. O yüzden istediğin zaman videoyu durdurup bir 5 dakika soluklanıp sonra tekrar devam edebilirsin. Herkesin kondisyonu ve kapasitesi farklıdır. Dinlendikten sonra bir sonraki egzersize plank geçiş hareketi geçebiliriz. Bu sefer plank geçiş egzersizi el üstü planktan başlayacağım. Teknik hatırlatması da yapayım. Plank pozisyonda kalçamızı çok yukarıya kaldırmıyoruz. Sağa sola da bakmıyoruz. Yüzümüz aşağıya doğru dönük oluyor. Gövdemizi sıkı tutuyoruz. Egzersizimizi 20 tekrar yapıyoruz. 9, 10, 11, 12, 13. Yavaş yavaş zorluyor değil mi?
15, 16, konsantrasyonumuzu kaybetmiyoruz. 18, 19, 20. Evet, 21, 22. Oh, bu kadar yapabildik. Yere uzanıp dumbbell'ımızı elimize alıyoruz ve ağırlıklı mekik hareketine geçiyoruz. Bacaklar havada olup 90 derece bükük oluyor, belimiz yere yapışık oluyor ve dumbbell'la beraber gövdemizi kaldıracağız. Boynumuzu düz tutacağız, boynumuza fazla ağırlık vermeyeceğiz, çenemizi göğüse doğru getirmiyoruz. Bu şekilde de 20 tekrar yapıyoruz. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tekniği bozmayın. 16, 17, 18, zor geliyorsa yavaşlayabilirsiniz. 20, 21. İyi, bir tane fazla da bir şeydir. Ve şınav hareketlerimize geçiyoruz. Diz üstü şınavla başlayıp klasik şınav ile devam edeceğiz. Diz üstü şınavı yapabildiğiniz kadar yapın. Ekstra da klasik şınavı 5 kere yapın. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar kolay gitti. 6, 7, 8. Tekniğimize dikkat ediyoruz. Gövdemizi düz tutuyoruz. 11, 10. Yok, pes etmek yok. 12, 13, 14, 16, 17 ve klasik şınav hareketine geçelim. Artık bütün yaptığımız egzersizlerden sonra bayağı bir zorluyor.
Her yerimiz yanıyordur ama pes etmeyeceğiz. 1, 2, 3, evet. Zorla zorla zorla. 4, bir tane kaldı. Hadi. 5. Helal olsun. Bu bayağı zordu. Artık son güç egzersizimize geçebiliriz. O da kitapçık olacak. Egzersize başlamadan soluklanmayı unutmayalım. Kendimizi zorluyoruz tabii ki de ama dinlenmeyi de unutmamamız lazım. Bacaklarımız ve gövdemiz havada açılıp kapanacağız. Bir kitap gibi. Egzersizimizi yapabildiğimiz kadar yapıyoruz ama en az 20 tekrar olmak kaydıyla. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, son 5 kaldı. 17, 18, 19, 20. Oh! İşte bu. Şu an kendinizi çok güzel hissediyorsunuzdur. Şimdi ben sizin nefes almanızı istiyorum. Çünkü plank yapacağız. Ve birazcık nefes alın, gücünüzü toplayın. Şu anki bu zamana kadar yaptığımız egzersizleri iyice tamamlamak için, iyice kaslarınızı kurutmak için bu statik hareketi yapmak zorundayız. Zor biliyorum, zaten şu an ben nefes nefeseyim, deli gibi terledim. Benden görebiliyorsunuz, ellerim titriyor, her yerim titriyor. Ama yapmak zorundayız. Ben şu an zamanlayıcı kuruyorum. Oh. İyi, güzel yani. Çok güzel, ağır yani. Bu iyi, güzel sizi çalıştırır. Güzel de kilo verdirir. Şimdi ben bir dakikaya zamanlayıcı kuracağım. Tamam. Şimdi pozisyonumuzu alalım. Oh. Şimdi önceden de şunu söyleyeyim. Sırtınızı düz tutun. Sırtınızı düz tutmakta ve karın kasları sıkı tutmakta sizi rahat ettirir. Çünkü kıçınız çok havada olursa çok hızlı yorulursunuz. Omuzlarına yük vermiş olursunuz. Bu da yanlış hareket olur. Doğru harekette biz karın kaslarla kendimizi tutuyoruz. Yani komple gövdemizle kendimizi diri tutuyoruz. Oh, vallahi kendim korkuyorum da <laughs> neyse. Tamam, bir saniye. Heyecandan, zamanlayıcıdan çıktım. Tamam. Şimdi Hazırlanın. Okey. Ve başlattım. Ben de sizinle konuşayım. Siz daha rahat edin. Ben rahat edemem. Şimdi sizin şunu düşünmenizi istiyorum. Nasıl bir vücut istediğinizi, yani ne kadar çok zayıflamak istediğinizi düşünmenizi istiyorum. O güzel böyle yeni yıl gecesinde böyle müthiş, fark etmez, tamam evde olalım. Yani o kadar önemli değil dışarıya çıkmamamız. Ama o kadar böyle güzel elbiseyle muazzam, böyle en güzel kadını siz olacaksınız ya da en yakışıklı erkeği, karşındaki arkadaş kimse fark etmez. Sırtınızı düz tutun. Tutun, az kaldı. Çok güzel gidiyoruz. Tamam mı? O güzel böyle Noel ağacın süsleri yanıyor. Güzel böyle siz odaya giriyorsunuz. Herkes size bakıyor ve nelere ulaştığınızı herkes fark ediyor. Ve ben size konuşturdum. Zamanlayıcımız bitti. Aynı şekilde idmanımızın ana kısmı bitti. Şu an güzel bir soğutma yapalım. Açma germe yapalım. Yarın çünkü eminim her yeriniz ağrıyacak.
Bu kadar güzel bir antrenmandan sonra o kadar da güzel bir soğutma olmalı. Soğutmamıza nefes hareketleriyle başlayalım. Yavaştan nabızımızı düşürelim. Isınma yaparken vücudumuzun alt kısmından, ayaklarımızdan başlayıp yukarıya doğru ilerliyoruz. Soğutma yaparken vücudumuzun üst kısmından başlarız ve aşağıya ayaklarımıza doğru ilerleriz. Yavaşça kollarımızın, omuzlarımızın ve sırtımızın gerginliği alalım. Artık acele etmiyoruz. Her yaptığımız hareketi yaklaşık 5-10 saniye sabit olarak tutuyoruz. Diğer tarafa geçelim. Ellerimizi arkamızda kilide alıp güzelce göğsümüze girip göğüs kasları açıyoruz. Böylece birkaç saniye tutuyoruz. Güzelce o gerginliği hissediyoruz.
Şimdi ise yana eğilme hareketine geçelim. Bu hareketi hafif dalgalanıp yapıyoruz. Yan karın kaslarda güzelce gerginliği hissediyoruz ve o şekilde yan karın kaslarımızı da açıyoruz. Diğer tarafa da yapalım. İleriye doğru eğilip belimizin gerginliğini alalım ve aşağıya doğru eğilelim. Şimdi aynı hareketi ayaklarımızı birleştirerek de yapalım. Yana lunge hareketi yaparak iç bacak kaslarımızı da açalım. Bu hareketi yaparken sırtınızın, belinizin düz olmasına dikkat etmeniz gerekir. Uzatılan bacağın tamamen düz olması gerekiyor ve ayağınızın parmakları ve ayağınız yere göre 45 derece açıda olmalı. Gerginliğini uzatılmış olan bacağın alt kısmında, yani iç bacakta hissetmelisiniz. Bacaklarımızı toplayalım ve yerde yapacağımız kobra hareketiyle bizim soğutmamızı bitirelim. Güzel bir şekilde gövdemizi geriye verip karnımızı geriyoruz. Kalçamızı geri getirelim. Belimizi ve karnımızı rahatlatalım. Bu pozisyonda biraz dinlenelim. Bugünlük bu kadar. Bravo size.
Nasılsın bakalım? Çok yorucuydu değil mi? Düşüncelerini benimle yorumlarda paylaşabilirsin. Hatta sosyal ağında YeniGüçlüBen hashtagini kullanarak düşüncelerini paylaşman daha da güzel olabilir. Kanalıma abone ol ve yanındaki zil simgesini aktifleştirerek bir sonraki videoyu kaçırmamış olursun. Bu videoyu da beğenirsen beni çok mutlu etmiş olursun.
Sağlıklı ve fit olmak size daha da güzellik katar. Kendinizi çok sevin. Bir sonraki antrenmanda çarşamba günü görüşmek üzere.